Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Ben şöyle ses yükselteyim arkadaşlar, ben rahatsız etmem modunu alayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hayra Hayra hesabımda kutu açacağız arkadaşlar. Çok fazla emeğimle kutu biriktirdim, şöyle göstereyim. üç tane mega kutu var, bunları açacağız. Önce ama ben şu kupa yolundakileri açmak istiyorum. Ya da buradakini açalım. Önceki ödülleri al diyor. yüz liramız şöyle paralarımızı alalım önce. Güç puanlarını almayalım. Şöyle paralarımızı alalım. Alalım, başka paramız yok. Şimdi savaş kutusundan başlayalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle savaş kutusu. Şurada da bir tane savaş kutusu var. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan da hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Buna bakıyoruz. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi büyük kutularda en baştan başlayalım. Bundan bir şey çıkmadı.
Çok sonra
Arkadaşlar Piper çıktı.
alacak ödülleri.
Piper çıktı arkadaşlar. Piper çıktı.
Ama bundan sonra
Piper çıktı arkadaşlar. Destansı Piper çıktı.
ama uzun süre almadı.
Şimdi mega kutularımıza geçiyoruz arkadaşlar. İlk mega kutu altı yazı.
Çok uzun süre
mister P. Arkadaşlar gizemli çıktı.
Bunu karşımda
Arkadaşlar inanamıyorum. O kadar süper ender arasından mister P çıktı. İkincisini açıyorum arkadaşlar. beş yazdı. Hemen geçiyoruz. mister P ile Piper çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum. Üçün ikisinden, üçüncüsünden beş yazdı.
bir daha bırak.
Arkadaşlar inanamıyorum. Üsttekileri de hemen bunu Piper'a basalım bunu.
Vereceğim bir söz verdim.
Bunu açalım. seksen dört yazdı. Bir şey çıkmadı. Şu paramızı da alalım. Bunu da aldık. Takım etkinlikleri diyor. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi şu para önceki ödülleri almayı unutma diyor. mister P. Arkadaşlar böyle bir şans yok. O kadar süper ender arasında mister P çıktı. Yani mister P'ye basalım bunu da. Arkadaşlar inanamıyorum yani şu an şey değil arkadaşlar. Yalan değil. Göstereceğim ben şimdi size arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Sana bunun için konuştuğu bırakılmadan zamanla olmasını özür dilerim.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, şöyle de koyabilirim. Şöyle de. Hadi koydum arkadaşlar, bakın.
Ama bir suçlu. Sen olmak.
Arkadaşlar mister P çıktı, inanamıyorum. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bütün kutuları açtık. Piper ve mister P çıktı. Piper'ı da göstereyim arkadaşlar şöyle. Ee, Piper'ın isterseniz siz pek diyorsanız şöyle de koyayım Piper'ın yüzünü. Arkadaşlar inanamıyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, bay bay.